Son saldırı.
Ah, uçan sinek kuşu en sevdiğim mandojitsu pozu. Aynı uçuyor gibiyiz değil mi Ziya?
Pek değil. Daha çok dans eder gibiyiz. Ama çok daha yavaşça. Uykum geldi.
Evet, ayrıca ayaklarımı gıdıklıyorsun. Hadi in.
Ah! Sessiz kaplan pozu. Mando Jitsu'nun en iyi tarafı bir insanın dengesi diğerlerinin dengesine de yardımcı oluyor.
Ve bir insanın gücü diğerlerinin gücünü arttırıyor değil mi? Hayya! Affedersiniz, dayanamadım. Yani dayanabilirdim tabii ama yapmadım.
Tekrar, tekrar.
Hayır, yaptığımız pozlar saldırı değil. Onlar dengeyle ilgili. Tüylü yılanı yapmak için sadece el ele tutuşmalısınız.
Ah, olamaz Pay. Ellerin çok terli.
<laughs> O ter değil. Kahvaltıdan kalma tereyağı olmalı. Ha, evet bu tereyağı.
Ah! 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 Bu işi ciddiye almayacaksanız ben yalnız başıma çalışacağım.
Peki ama bir sürü mandojutsu seviyesi tamamlamış olman seni bizden daha iyi yapmaz, unutma.
O tam 80 seviye önümüzde Ziya.
Ha?
Teknik olarak o bizden iyi. Çok daha iyi.
Öyle mi? Hadi ona harika koruyucuyu gösterelim. Biz işimizi biliriz. Vay, dikkatli mirket pozisyonunu harika yapıyoruz, öyle değil mi Pay? Öyle değil mi Pay dedim.
Neden bağırıyorsun? Bir kelebeği izlerken dikkatimi dağıtma lütfen.
Wow.
Oo.
Pay, senin poza dikkat etmen gerekiyordu, kelebeğe değil.
Öyleyse ismi yanlış. O dikkatli mirket poza dikkat ediyor olmalıydı.
Hah, belki April haklıydı. Belki hepimizin yalnız çalışması daha iyidir.
Öyleyse ben yalnız başına yapılabilecek en iyi pozu çalışacağım. Noodle kemiren kemirgen. <laughs>
Şimdi koruyucuların hepsi ayrıldı. Onlara saldırmak için uygun zaman, öyle değil mi majesteleri?
Sessiz olmayı düşünüyorum. Şimdi koruyucuların hepsi ayrıldı. Onlara saldırmak için uygun zaman.
Ben de az önce bunu söyledim.
Sessiz olmayı. Onlara gönderecek bir mutant seçmem lazım. Kurbağa mutanta ne dersin?
Onu 2 kere yendiler bile.
Peki ya bu?
3 defa. Bu donmuş halde geri geldi. Bununla arkadaş oldular. Ve o da patladı.
Aa, koruyucular mutantlarımı nasıl sürekli yeniyor?
Belki hep 3'e karşı 1 oldukları içindir. Ha, elbette. Şimdi koruyucular yalnız olduğuna göre hadi bütün mutantları aynı anda gönderelim efendim.
Ya da şimdi koruyucular yalnız olduğuna göre bütün mutantları aynı anda göndereceğim.
Ben de az önce bunu söyledim.
<laughs> Sessiz ol May.
Ha? Nehrin yanında bir balık fanusu mu? Garip. Özgür olmak ister misin küçük adam? Bir saniye. Seni bir yerden tanıyor muyum? Noodle! Ah, ve büyük solucan. Ziya, Pay, yardım edin. Ah, ah, ah.
Yardıma ihtiyacı olan benim. Eğer o mutantın gözlerine bakarsam beni dondurur.
Senin için hediyelerim var.
Pay, yemek yemeyi bırak ve hemen buraya gel.
Affedersin. Yemeği yiyen ben değilim. Tahta, taş, tahta, taş, tahta, taş. İşte bunu görmek istiyorum. İyi anlaşan mutantlar. Uh-oh. Noodle.
Pay. Ah, April!
Hayır. Peki ya sen? Bir hediye ister misin? Teşekkürler. Şimdi iyi bir zaman değil. Ve sanırım başka yerde olmalıyım.
Başardım. Her şey kontrol altında. Ha? Ya da belki değildir.
Eldiveni Negu'ya ver ya da arkadaşlarına veda et.
Peki, Negu bugün gerçekten zorluyor. Tamam. Siz kazandınız. Ama eldiveni Negu'ya ben vereceğim. Ha! Ziya, Pay!
April!
April!
Uğraman ne güzel. Nihayet üç koruyucu da minik evimde. Beni ziyaret etmek için zaman mı ayırdın?
Hediyesiz gelmek istemedim.
Ne kadar da naziksin. Onu gördün mü May? Bugün benim günüm.
Evet ama aslında bu benim fikrimdi. Unuttunuz mu?
Şimdi değil May.
Aa, bunu sadece Pay ve Ziya'yı bırakırsan veririm.
Oh, anladım. Bir anlaşma yapmak istiyorsun.
Ohohoho!
Tamam, bu anlaşmaya ne dersin? Eldiveni bana vermezsen arkadaşlarını kızgın yağ atarım.
Sakın yapma April.
Aa, bu yağa biraz patlıcan atmayı tercih etmez misin?
Aa!
Bana eldiveni ver yoksa patlıcan kızartması yaparım.
Tamam, evet, bu iyiydi.
Şimdi onu bana ver.
Ah, üzgünüm çocuklar. Görünüşe göre yapabileceğim tek şey bu.
April, hayır!
Hayır. Oo, şuna bak.
Vay canına. Oho.
Ah, he he.
Bak senin için neyim var?
Dikkat et April, sakın gözlerine bakma.
Size kaldı çocuklar.
Savaşçı ejderha dönüş!
Savaşçı kemirgen dönüş! Böyle bir sopan olduğunda kuzeyin eldivenini ne yapacaksın?
Bütün mutantlarını aynı anda göndermek iyi fikirdi Nego. Ama onların zayıf taraflarını bildiğimizi unuttun.
Ha. Ve biz hiç olmadığımız kadar yakınız.
Ve gösteri başlasın.
Hayır, gidemezsin.
Oo, bu taraftan majesteleri.
Oo, başardık.
Evet.
Koruyucular harika.
Senin en iyi koruyucu olduğun ortada.
Hayır, affedersiniz. Bunu sizsiz yapamazdım. Gidip sizi yalnız bırakmamalıydım.
Şaka mı yapıyorsun? O zaman senin kuzeyin eldivenini kullanmanı asla göremezdik. Muhteşemdin.
Ya ca ca ca.
Oo.
Eldiven kesinlikle güçlü. Çok güçlü.
Sen istemiyorsan onu ben deneyebilirim. O kadar buzla çok güzel dondurma yapacağıma eminim. <laughs>
Çuğ dünyasının yeni sahibi benim.
Hayır, git buradan. Seni hırsız. Bizi buradan çıkartın. Bizi çıkart. Senin fikrini dinleyince böyle oldu işte May.
Affedersiniz efendim ama bunun sizin fikriniz olduğunu söylemiştiniz.
Ha, hepiniz beceriksizsiniz.